Merhaba arkadaşlar, ben Oğul. Laudra Gaming'den. Bugün King Gaming T R Mertcan ile Feed the Beast oynuyoruz. F T B yani. Ee, evet. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Crafting table falan yaptık.
Biraz tanımı. Abi akşam oluyor yine ya.
Şimdi aga <clears throat> kaç tane şeyim var?
on tane oldu şu an.
Baltam baltam.
Baltam bir tane var.
Dur o zaman ben de keseyim ağaç. Abi bir dakika, müzik çok yüksek ya.
Ben hepsini kapattım ya, gıcık oluyor.
Ben de kapattım. Ha, şu parlaklığı da artırayım.
Şimdi.
Tamam.
Şöyle şey yapalım.
Yapıyorum ben de balta.
Okey.
Ya da ben pickaxe yapayım da şey toplayayım ya.
Ben de taş toplamaya indim şu an.
Tamam, ben şuradan toplarım ya. Ama bir an önce şey yapman lazım ama yani. Ne denir ona?
Fırın.
Aynen öyle. Çünkü ben de odun bu şey kömür buldum şimdi. Yemekleri de atalım.
Okey. Arkadaşlar şu an karanlık bayağı bir. Bu video uzun olsun acı, yirmi dakika yirmi beş dakika falan.
Aynen, ilk videomuz biraz uzun başlayalım o zaman.
Bir dakika arkadaşlar, oğlum sesini azıcık arttıralım.
Arttırdın mı?
Evet, arttırdım.
Nasıl yaptın?
Ya şey benim o şey kısıtlı da.
Aa, bu ne? Tinor mu? Burada bir şey var abi.
Ee, yine bilmediğimiz bir modda beraberiz. Mod. Şu ağaçları kırdığımız zaman hepsi dökülmesi yok. O biraz kötü oldu.
Ama bir yirmi beş mod var yine yani. Twilight Forest falanlar var.
Kömür abi, getir kömürü.
Getiriyorum dur. İki tane var ama zaten.
Getir abi sen.
Keser mi?
Bilmiyorum, bir tane var ama yemek.
Aga benim oyun hala biraz kasıyor ya. Anlamadım abi.
Abi envanteri açınca azıcık kasma olabiliyor. Sonra geçiyor.
Aa. Thaumcraft mı? Oha, Thaumcraft. Tamam, biraz da Thaumcraft falan öğrenmemiz lazım o zaman. Ona göre yani.
Okey.
Demir buldum, ben bir demir alayım da.
Kömür buldum.
Kömürü topla abi, kömür çok önemli ya.
Şu an ev yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun?
Hı hı.
Dur bakayım, ben nereden dalmıştım ya? Bir yerden, ha.
Kasma. Abi koşamıyorum ya. Yemek lazım acilen.
sekiz tane demir abi.
Ya abi.
Gayet iyi bence. Ev mi yapacaksın?
Yapacağım şimdi.
Burası iyi mi ev için?
Ben şuraya küçük bir şey yapmaya çalışacağım.
Taş topluyorum.
Okey.
İstiyorsan şey yapalım ya, cave ev.
O ne lan?
Ya şey işte. Maden ev yani. Biraz saçma olur ama.
Ben de hiçbir şey yapmamıştı şöyle. İçeriye doğru kazdım. Aga sen craftingleri de al gel buraya, büyütelim burayı. Kaza kaza.
Tamam bir dakika. Abi ama oyun kasıyor harbi yani.
Bayağı bir kömür de var.
Harbi harbi kasıyor yani. Çok ilginç bir şekilde. Yemekleri aldın mı sen, ne yaptın?
Ben de... Oğlum yemek yoktu ki hiç fırında.
Ha öyle mi? Kömürün birini mi aldın?
Ben şu an bol kömür var, sen gel.
Tamam, neredesin? Bir dakika. Ha şuradaki. Arkadaşlar şurada da bir maden bulduk bu arada. İyi, geniş. Yani orada iyi maden şeyler vardı. Onları da almaya gideceğiz. Bir saniye abi. Şuraya bir çıkmam lazım. Burada bir şey var. Ne bu? Şimdi?
Oraya gel.
Copper buldum abi.
Aa iyi. Bizim
Yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. Biz pek bilmiyoruz bu arada tekniği.
F T V.
E, şey F T V pardon.
Abi gel.
Ha ne? Ne yapayım? Kömür mü kazayım?
Aynen.
Dur şunları buraya mı koyayım? Furnace falan.
Koy koy.
Çekil.
Oh be. Abi hiç yaratık doğmadı.
Peaceful'da falan değil değil mi abi oyun?
Bilmem ki.
Difficulty normal. Easy. Normal yap ya.
Bak onunla ilgisi yok galiba. Server properties. Ha tamam, doğmuş doğmuş.
Olmuş mu?
Evet, ileride örümcek gördüm.
Minimap'te de bir şeyler var yani.
Creeper kafalar falan ne ki acaba?
Aga şey gibi geliyor da bana, emin değilim ya.
Ne gibi?
Ee, sallıyor ama sallıyor olabilirim. Ne denir ona? Spawner.
Hmm, yok. Çok spawner olamaz ki.
Ya da harbi yani Creeper'dır belki de.
O zaman evimizin içinde zombi olması lazım.
Yok altında.
Ha olabilir. Abi.
Ha. Abi buradan yeni bir yere çıktım ya.
Bekle abi, kılıç falan yapıp geliyorum.
İyi copper bulduk abi, copper iyi bulduk. Ama yani şey arkadaşlar işte pek bilmiyoruz biz bunu. Ona göre yardımcı olur. Aa abi canım gidiyor.
Niye?
Yemek.
Yemek yok mu abi sende?
Aga var da çiğ yani.
Tamam koy pişirelim, bende kömür de vardır.
Dur bir tane yemem lazım. Bir adam olmam için ha. Ha bende de var ya kömür.
Mesaj gelmiş arkadaşlar, ona baktım, kusura bakmayın, devam ediyoruz. Durdurmadım ama videoyu.
Alta mı attın?
Evet.
Bir bak devam ediyorum video ona göre.
Evet oğlum devam ediyorum.
Şimdi ev bura mı olacak bizim?
Aga şimdilik.
Şimdilik böyle bura olacaksa biraz genişleteyim yani ben evi.
Genişlet genişlet.
Sağa sola.
Değişik bir şey buldum la.
Aga dur dur sakın kırma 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 kırma. Önce bir demir pickaxe. Bir tane daha şey yapıyorum ya.
Ay torcu kırdım.
Bir tane daha yaptım şundan.
Kasma kasma. Abi şu envantere gir, girdikten sonra çıktığımız zaman kasıyor değil mi?
Bilmiyorum abi, ben de biraz kasıyor ama.
Ben de öyle de. O düzeliyor.
Çok da değil. Dur şimdi.
Inventory'e geliyorum. Bunları koyduğum zaman.
Evi biraz genişletelim de.
Genişlet ha. Ben şöyle bir kapı da yapayım. Allah mahvetme. Arkadaşlar çok yani özür dilerim. Kasabiliyorum da. Tam küçük bir ev yaptık. Yemek yok mu?
Yemek var abi şeyde ya.
Kasma be of. Ne kastı ama.
Mod fazla diye mi acaba kasıyor? Şöyle yaparsak. İyi ya, küçük de olsa bir ev oldu.
Arkadaşım.
Yüksekliğini de arttırayım mı? Şöyle.
Yok yok güzel.
Yukarı çıkmayayım mı?
Yok yok. Şöyle ben şuradan şey madenciliği başlatayım. Torç vereyim mi istiyorsan?
Torç mu? Gerek yok ya. Sabah olmuş la. Zombi var işte, skeleton falan var abi.
Evet.
Creeper geliyor eve. Dur. Abi evin önünde şey var. Bir şey var evin önünde.
Ne var?
Zombi gibi ama. İki tane yapayım mı şeyden? Pickaxe iron. Bir tane mi yapayım?
Brightness yaptım. Abi bilmem.
Bir tane yaptım. Şunu alayım da.
Neymiş bu? Ember. Ember ne abi?
Bilmem ki aga.
Ember. Arkadaşlar bize bir yardımcı olursanız bir ara falan.
Oo, mağaraya çıktım, bir diamond var.
Ember. Ember block.
Mağaraya çıktım aga.
Reaktör, reaktör chamber. Vallahi çok derin işler arkadaşlar. Bana bir, bir doğrusu bize bir yardım ederseniz. Geliyorum. Bura mı?
Aynen.
İneyim mi?
No, atla ya.
Allah! Öldük galiba.
Dur aga, şuraya bir yol yapak da.
Hemen sen bir şey koy buraya. Ben yolu yaparım, sen.
Of.
Sen bir torç koy. Aga ben.
Abi bana bir şey yapsana.
Ben yolu hallederim. Sen
Ee, bana bir şey. Demir pickaxe.
dur atayım, ben gidiyorum yukarı. Şunu bir kazayım, atayıp gidiyorum bak.
At abi.
Ha, al. Çekil, çekil.
Bir dakika aga.
Çekil de biraz sağa. Ha.
Şurada diamond var galiba.
İyi ya, yol oldu tamam.
Ne lan bu? Tin, yok. Tin geldi, tin.
Silver mı ne?
Tin tin.
Tintin mi?
Tin ore. Değişik değişik şeyler var anasını satayım.
Copper'ları da yakayım ya, yakayım bakalım ne olacak.
Ben burada bir yerde diamond görmüştüm.
Yemekler sende mi?
Evet, ben de gel.
Abi bir dakika.
Evet, iron.
Copper ingot yapıyorum. Ne işe yarıyor acaba? Biraz izleyeceğiz arkadaşlar tabii, öyle öğreneceğiz yani. Dur geliyorum.
Aga kendine bir demir şey yap.
Yaptım yaptım. Aha burada bir şey var. Bu ne? Kırıyorum.
Kır.
Allah! Zombi zombi yardım et.
Zombi.
Ölmek istemiyorum aga. Heh, eyvallah.
Ne çıktı lan?
Beyin. Yiyeyim mi? Yeniyor mu acaba?
<laughs>
Dur aga ölürüm falan. Yok vallahi. Zombi. Brain. Aga vallahi hiçbir işe yaradığı yok.
Yeşil bir şey geldi. Uran, uranyum. Uranyum ne lan?
Uranyum iyi bir şeydir ya, adı güzelmiş.
<laughs> Adı güzelmiş.
Uranyum biliyorum aga ben ya. Patlayıcı falan yapımında kullanılıyor uranyum.
Güzel abi. Gel şöyle alta doğru inelim.
Abi bu ambar neyse her yerde ambar var.
Kömürleri de al. Abi kömürleri de bak da.
Yemek versene sen, öleceğim vallahi öleceğim. Çabuk.
Gel.
Hop hop.
Hop. Bir tane daha vermen lazım yalnız.
Aga al. Bir tane kaldı.
Eyvallah. Kömürleri mi alıyoruz?
Aynen.
Şuradaki silverları aldın mı sen?
Hangisi var?
Dur bakayım, şurada bir silver görmüştüm ben ya.
Iron olmasın.
O değil ya, o değil, dur. Aa mermer mermer. Mermer var.
Mermi mermi.
Bak tam şurada bir silver olması lazım.
Zombi var la arkadan.
Arkamda mı?
Ben kesiyorum dur. Kestim.
Aha uranyum galiba.
Ne çıktı, bir şey çıktı.
Yeşil miydi uranyum? Yok oldu lan.
Abi Shard of Minium.
Şart, ha şartı biliyorum abi, izlemiştim videoda.
Güzel. Dursun.
Şart iyi bir şey ya, şart kalsın.
Tam da uranyum buldum.
Ben de uranyum buldum. İşte
Bunlarla belki zırh yapılıyordur.
bunları öğretmeniz lazım arkadaşlar bize.
Evet. Aga diamond mu şu? Ya, aa diamond mu?
Hadi be.
Dur bakayım. Ne bu? Yok ya değilmiş.
Silver mı?
Dur bakayım.
Kesin silver'dır abi.
Biri ta tin, biri de silver, evet.
Aynen silver.
Oha şunu abi.
Aga skeleton çabuk. Çabuk, kılıcım yok, çabuk çabuk. Çabuk, burada dungeon var.
Aga dur. Çıkamıyorum. Hı.
İndir onu, indir.
Aga sana kılıç atalım.
Var mı sende kılıç?
Al.
Ha sağ ol. Bir de şey, şuraya bir torç morç koysana.
Aga gelsene bir benimle.
Aga burası, arkanda zombi var, dikkat et.
Aga bak şu şey ne sarı parlayan.
Aa, dur alırız. Oha o ne lan harbiden? Bir torç koysana. Allah Allah.
Creeper.
Hadi be.
Oha iki kalp, iki kalp.
Oğlum benim hala bayağı var. Dur bir dakika. Air shard çıktı. Zombi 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 çabuk.
Aga geldim.
Abi ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Abi burada da yeşilleri var onun.
Gel kaç.
Arkanda arkanda. Arkanda aşağı düştüm arkanda.
Aga aga vallahi öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Geldim.
Hayır.
Allah yolo.
Yola.
Ha diamond. Kitabıma diamond gördüm orada. Dikkat et dikkat et. Skeleton.
Aga aga iki kalbim var, bir dolsun ben.
Yolo yapıyorum. Yolo yapacağım.
Yap abi.
Allah creeper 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 creeper.
<laughs> Creeper.
Vallahi diamond galiba aga.
Aga ne şeymiş böyle.
Sen yanıma gelsene benim. Bir şey buldum.
Aga can dolsun.
Sinabar mı kinabar mı değişik bir şey buldum.
Ben de bir dakika.
Ha şu üstündekinden.
Bu ne lan? Aa Creeper. Uf. Abi üç kalp var.
Sen şey koy abi, torch koy torch.
Oo, creeper creeper creeper, bir dakika. Creeper!
Abi Allah Allah.
Yeşilden buldum abi. Earth shard. Güzel. Bu shardlarda bizim essence'lar gibi bir şey eksikti.
Bütün her şeyi toplayak gidelim ya aman.
Aga buraya gelmen lazım. Diamond var. Diamond mı lan bu? Değil galiba da.
Allah creeper. Patla lan.
Burada değil. Burada patladı. Orada değil.
Hayır hayır burada da var. Hah patladı.
Aa, bu ne lan? Şey mi yoksa? Şey buldum.
Hey.
Safir miydi? Neydi? Ruby miydi? Değişik bir şey vardı ya. Şu neymiş? Bak bakayım bir. Ruby olması lazım ama. Safirmiş.
Ay zombi zombi zombi. Tamam.
Allah.
Hayır ya şöyle gidelim.
Silver'ları da bir dakika o tarafa git. Hah aynen o tarafa git.
Iron'ları. Aa bu ne ya?
Aga dur dur dur. Sen şu zombiyi öldür, ben alayım onu.
Geber lan.
Allah! Abi lavaya düşüyordum.
Oha nereye düştün?
Yemin ederim sana lavaya düşüyordum. Aha burada da mavisi var.
Kasma abi kasma.
Bir dakika. Bir dakika mavisi var.
Bu ne abi? Çok mavi bir şey var.
Dur dur biliyorum. Burada da bir şey var.
Abi değişik bir şey çıkıyor lan. Ah yine.
Furious Ore diye bir şey, bir dakika.
Ah abi ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır.
Aga neredesin?
Hayır. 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 Yarım kalp. Ölme. Of. Öldürdüm abi. Abi yarım bir kalp.
Aga kaç kaç.
Bir kalp aga.
Masmavi şeyler ne? Lapis mi?
Bilmiyorum ki. Kır.
Kırdım.
Of. Can yemek.
Sana geldi. Geldi abi, sana geldi.
Yemek. Neymiş? Nicolet.
Ha Nikolit ya, tamam hatırladım ya.
Nicolete. Nicolet.
Tek kitle de vardı. Ne kadar gereksiz bir item. Aga dur şimdi bana şey diyorlardı.
Abi dur kömürleri de alayım da.
Safir al diyorlardı.
Torç yapalım.
Aha.
Oha lag.
Lag mı?
Geçti. Geçti geçti.
Aga gold. Gold'un bir işe yaradığı da yok aslında.
Iron top. O diamond mu o?
Aga yok, silver silver silver.
Bir gel. Abi aa, zombi zombi zombi. Bak böyle kırmızı gözlü olan zombiler daha değişik böyle. Gördün mü bak?
Evet gördüm, onlardan gördüm aynen. Of gel lavanın oradayım aga. Redstone mu lan bu? Eve nasıl döneceğiz ben onu düşünüyorum ya.
Aga şu an vallahi ben de bilmiyorum.
Buralar hep lav attı. Haritaya bak bir.
Aa evet. De.
Silver aga bu ne? Ledor. Orası gidiyor mu bir yere?
Yok.
Gidiyor aslında da gitmeyelim.
Bu video bayağı bir uzun olsun ya.
Aynen abi. Uzun süredir gelmiyor video zaten.
Uzun. Aynen. Bana geliyor da olsun yine de. İlk bunu koyarım belki.
Ben de Borderlands koydum en son işte.
Ha, bayramınız mübarek olsun şimdiden diyelim.
Abi. Aynen arkadaşlar hepiniz.
Abi of zombi partisi.
Abi kırmızı gözlü bak senin dediğin ipnelerden.
Ha bak. Ona dal abi, dal abi, ona dal abi. Benim kılıç kırılacak ha.
Benimki de valla.
Dur buraya bir kendimize bir şeyler yapalım.
Dur. Allah! Ölüyordum.
Dur aga. Ölme.
Şimdi burada mavi bir şey var.
Benim bir koru.
Bu kesin lapis.
Benim bir koru. Beni koru.
İn aşağı, in aşağı in.
Arkadaşlar şu an envanterden çıkıp girdiğim için biraz kasma oluyor.
Allah bende de F P S'te bir şeyler var ama. Oo.
Aga bak bak. yirmi beşe otuza çıkıyor. Envantere
Aga, aga çabuk, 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 çabuk gelmen lazım.
Neredesin? Neredesin?
Dur, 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 dur. Hah, öldürdüm aga, ölüyordum. Şuralara bir torç koy da görelim. Dikkat et şuradaki lavaya da bir dakika.
Aga dursan kömür atayım. Al aga.
Stick yok ki.
Al şu olanları da.
Hmm. Dur. Tamam abi otuz iki tane yaptım. Şimdi şunu şöyle al.
Creeper var buraya gitme.
Şöyle. Şunu şöyle. Tamam. Şimdi
Bir şey deneyeceğim.
Nikolit diyor ya. Ne ki acaba bu?
Ben ne bilmiyorum ya.
Öğreneceğiz abi, yapacak bir şey yok. Bu, bu, bu bölüm yani harbi hiç direkt maden oldu yani.
Şu kömürleri de. Aynen.
Hiç başka hiçbir şey yapmadık.
Ama maden de iyiymiş ha.
Nasıl?
Maden de iyiymiş diyorum.
İyi abim, iyi maden bulduk.
Al. Aga bu tin, tin ore falan var ya.
Ha, copper tin evet.
Ha, onlardan e, zırh mırh yapabiliyor muyuz?
Abi copper'dan galiba yapıyoruz da tin'i bilmiyorum. Bakayım istiyorsan hemen.
Bak, bakma da bunlar pişirelim.
Copper'dan yapamıyoruz copper'dan ama copper'dan şey yapıyoruz. Hmm, copper'dan çok önemli şeyler.
Abi. Abi mavi gözlü. Mavi göz. Ay kırmızı gözlü. Mavi göz. Aa kılıcım da kırıldı.
Öldüm deme.
Kazmayla vuruyorum. Kazmayla vuruyorum.
Geleyim mi?
Ha, öldürdüm.
Ha helal, aferin. Aferin dedim pardon. Helal diyecektim. Aga bura harbi zombi şey. Aa malla bu.
Demir kesiyorum ben. Kılıç.
Ama
<gasps> Lava düştüm Allah'ım. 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 Allah'ım ya.
Allah bir dakika. Bir dakika, gelebilecek mi buraya?
Aga, bu videoyu burada bitirelim bence. Dur geliyorum hemen.
Aga yok yok, ben itemların önünde yani.
Bir dakika.
Itemlarım gözümün önünde ama gelmen lazım buraya çabuk. Of.
Aga çabuk çabuk gel çabuk.
Aga bu videoyu bitirek.
Aga bitirmeyelim burada ya. Ben senin itemları görüyordum.
Aga devam ettiririz. Abi öldüğüm yer mi? Last Death diyor.
Tamam e, aynen oraya git. Orada senin itemlar duruyordur. Çünkü lava düşmedi, sen çıktın lavdan tam ölürken.
Ama bazıları yanmıştır.
Tabii yananlar olacak o kadar.
Abi havada vurdu skeleton.
Şimdi benim de senin yanına gelmem lazım.
Bekle bayağı yaklaştım gibi.
Sen durdurmadın değil mi?
Yok.
Tamam. Kılıç getirseydin keşke.
Devam ettiriyorum videoyu. Yani devam ediyorum.
Durdurdun mu sen?
Yok yok.
Ha.
O zaman.
Aga kılıç getirmen lazım. Allah! Skeleton! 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 Allah için skeleton! Skeleton!
Allah için.
Çabuk çabuk!
Aa, dur geliyorum şu an.
Sen bir dakika, öldüğün yer nereydi ki?
Ee, madenden. Ben yaklaşıyorum gibi bir şey.
Aga niye dikkat etmedin ya?
Aga valla tam alırken öldüm.
Skeleton, skeleton, skeleton.
Aga dur yanlış bir yer.
Aga öldüm galiba. üç can, üç can, üç can, üç can, üç can, bir can. Öldüm. Çabuk. Çabuk. Aga çabuk.
Aga ben bir şey yapamıyorum şu an. Kaldım böyle bir değişik bir yerde.
Aga ben de öldüm. Gidip almam lazım bütün itemları.
Kasıyor bir daha. Hah geçti. Abi nerede öldüm? Böyle bir yerden geçmedim ki ya.
Aga orada hayvan gibi item'ın olduğu yere git işte direkt. Aga bizim ev neredeydi onu da ben bilmiyorum.
Aga Last Death yazıyor. Direkt oraya koş işte.
Öyle yapıyorum.
Allah Allah ben nereden gitmiştim aga?
Bir dakika abi. Abi game rule yapacağız ya.
Hah buldum ben.
Keep inventory ama zevki kaçar öyle de ya.
Creeper falan var ya.
Bir dakika, bizim ev nereydi ya?
Tatlı abi.
Abi.
Skeleton. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Abi zombi zombi. Abi öldüğüm yere gelmiştim. Skeleton zombi skeleton. Zombi.
Abi evin içindeki skeleton'ın peki amacı ne? Yani bu ne, şaka mı abi?
Skeleton zombi skeleton.
Evin içinde skeleton var.
Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Vurmayın abi.
Abi ölmeyen skeleton, yemin ederim ölmeyen skeleton ya.
Abi vallahi öldüm ha.
Ben de öldüm.
Abi bu bitirek abi. Sonra tekrar başlatırız abi.
Abi itemları almamız lazım, dur ya.
Mağara.
Bekle bekle. Şimdi sabah olmasını mı beklesek ya?
Ne güzel gidiyor. Aga ben direkt koşuyorum mağara. Kimse vuramıyor da. Kasmasa.
Arkanda creeper patlıyor. Kaç kaç.
Ama heh.
Bas şimdi.
Kas.
Eve kaç, eve koş, eve koş direkt. Evin içinde skeleton var ona göre.
Peşimde misin?
Aga ben eve doğru gidiyorum. Kim vuruyor, kim vuruyor?
Aga bu itemları alalım, bitirelim bence yani. Kaşınmayalım daha fazla.
Okey.
Evin içinde skeleton var abi.
Şu an eve geldim ben. Ne alaka ya? Hani aga?
Ha yok, tam gitmiş. Gel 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 gel. Şimdi oraya nasıl gideceğiz?
Abi kılıç falan yaptı. Oha kim vuruyor?
Skeleton var. Arkanda skeleton var.
Abi dur kaldı şu an. Hah. Dal abi dal dal dal.
Abi ölmüyor ölmüyor.
Dur.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Ha, hadi. Bence öleceğiz ama.
Aga gel.
Abi oraya nasıl gideceğiz ya? Dur şimdi.
No vallahi.
Hani benim o last let hmm, let's çıkmadı.
Kasıyor bir de ayrıca ya böyle yürürken bak. Bak.
Abi. Yalnız sonra bir dakika, arkanda skeleton var.
Öldüğüm yer şurası. Ah.
Gel indirek şunu.
Aga dur, öldüğüm yeri gördüm. on bir metre, on metre. yedi metre, beş metre.
Oğlum orası demin öldüğün yer.
Aa doğru lan. Ben buralarda öldüm. Ah fırınlarımız.
Fırınlarımız mı?
on, on dokuz tane şeyim var. Demir var.
Dur, dur, fırınlarımız nerede?
Pişmiş hem de. <laughs> Aa itemlarımız. Itemlarım.
Itemlarım hadi be.
Itemlarımız.
Harbi mi?
Vallahi bak.
Topladın mı hepsini?
Bak gördüklerim bütün hepsini topladım.
Burası lava düştü lan yer.
Oo bir sürü şey oldu aga.
Aga nasıl gideceğiz biz oraya ya? Çok kötü bir yerde ölmüşüz. Aha buldum hepsini. Hepsini buldum.
Çok iyi abi. İşte bu videoyu
Of tamam aldım. Bir dakika, hepsini bulamadım. Aga yarısı kaynadı lavda ya.
Siktir et abi.
Ne kaldı? Iron kaldı. Silver kaldı. Cinnabar kaldı. Lead kaldı. Bir de şu ibnenin beyni kaldı.
<laughs> Iron Sword yapmak zorunda kaldım.
Hmm. Aga ne yapacağız ya? Yuttu mu şimdi bu itemları bu ya?
Bilmiyorum. Abi videoyu bitirek sonra düşünürüz ne yapacağımızı.
İyi tamam. Hepinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ee,
İyi günler dileriz. Abone olmayı.
abone olmayı unutmayın.
Aynen.